Nur Dağı'na buradan çıkıyoruz. Bak şuradan yollar var ya, hemen sağımızda e, yollardan çıkıyoruz. Ağır ağır çıkıyoruz buradan, yukarı çıkıyoruz. Biraz rampa, dik rampalar var. Kendine güvenen. Ha? Vallahi yapar bunları. Para çıkmıyor. İnşallah çıkarız. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Hamde ve nimete lekelel mülk la şerike lek.
Alem. Müthiş bir ayet.
Bu Nur Dağı
Neden? Allah-u Teala insana öğrenme, öğrendiğini ifade etme melekesiyle yaratmış ki biz bunları yapabiliyoruz.
ve burada da
Bunun için bir şükür gerekir mi? Gerekir. Bugün nice hastalar var. Anlıyor bir insan modeli sanki. Değil mi? İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak. Allah-u Teala burada bizi ne kadar aciz, neden yaratıldığımızı, ya kulum bak sen senin aslın asaletin bu. Görüyorsunuz dünyanın değişik ülkelerinde farklı dillerde insanlar patır kütür bir şeyler konuşuyor ama dua ederken hepsi Rabbena.
Okuyalım inşallah.
Adin Mezarlığı, Nur Dağı.
Bizim basından sorumlu grup başkanımız.
Nur Dağı'na çıkıyoruz şimdi. Ama biraz karanlık. Burası Nur Dağı.
Hoş geldiniz. Aşağıda mektup var mı? Namaz var orada. Oradan mı giriyorsun?
Bak bana bak nasıl kokuyor şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu, oradan geçiş? Hacı
Bismillahirrahmanirrahim.
Please. Anne bekleyin. Sen çık. Abla. Yavaş. Anne şunu tut bakayım.
Allah razı olsun oğlum.
Ne demek?
Allah muradın
Abla tutmadan çıkar zor. Haydi. Tamam.
Ay abla.
Pardon.
Bura, bura şu kuşurda, şu kuşurda.
Anne, Bekle, gelmeyin.
Sabah namazı yukarıda. Tamam. Gel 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 buraya gel Sera Sera gel. Gel Sera gel. Gel şu kuşurda gel.
Bana da tut.
Ver anne, bırak şu telefonu, gözünü seveyim ya. Kafana dikkat et, kaldırma sakın tepende, tam tepende.
Niye?
Gel gel. Şuraya geç. Şuraya geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım. Şu anda Nur Dağı'ndayım. Allah'ım kabul etsin inşallah. Burası Nur Dağı. Burası Nur Dağı. Tesbihlerinizin hepsi şu anda Nur Dağı'nda. Nur Dağı'nda. Tesbihlerinizin hepsi.
Nur Dağı'ndan iniş. Düşürdün. <laughs> Evet, ben bir daha gelmek istiyorum ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. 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 La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şu anda Nur Dağı'ndan iniyoruz. Orası Nur Dağı. Allah'ım.
രണ്ടാമതെപ്പോഴാണ് ഈ നുബുവത്ത് ലഭിക്കുന്ന ദിവസം മീക്കായിൽ അലൈഹി സ്വലാത്തു വസ്സലാമും ജിബ്രീൽ അലൈഹി സ്വലാത്തു വസ്സലാം റസൂലുള്ളാഹിന്റെ
<laughs>
വേണ്ടി
<laughs>